Müminin halisane niyeti amelinden hayırlıdır. İkre kitabek. Ya Ahmet, oku kitabını. Alıyor eline, diyor ya Rabbi, bu benim değil herhalde. Burada cami var. Ben cami yaptırma, yaptırdın. Niyet ettin, imkanım olsa buraya bir cami yaptırırdım. Biz onu kaydettik. Men câe bil haseneti felehu aşre emsâleha. Bir iyilik yaptım, on katını yazdırmış Allah. Diyorlar ya Rabbi, bizim bu kadar iyiliğimiz yok. Bir ne biz on katını yazdık. Diyor ki Ahmet Efendi, ya Rabbi bana bir yer gösterin de ben size ibadet edeyim. Namaz kulluk edeyim size. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya kulum, o dünyada olacaktı. Burada olmaz. Burası ibadet yeri değil. Burası Allah'la kulun sohbet yeri, muhabbet yeri, Cemalullah'ı seyretmek. Şimdi bakınız ne güzel dünya, Allah dünyamızı bizim için süslemiş. Sayısız nimetleri sizin için verdi. Ama et dünya mezra'atel ahire, ahiretin ziraat yeridir bura. Burada hani baban, deden, babam var belki ama deden, daha herkes gidiyoruz. Ama bakınız, Allah yolunda ölene sakın ha öldü demeyin. Bu ayete dayanarak konuşuyorum. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بَلْ اَحْيَاءٌ. Onlar belki diridirler. Siz onları anlayamazsınız. Allah yolunda ölen öldü sayılmaz. Ölmez onlar. Onun için biz burada mezradayız. Biz ziraat yerindeyiz. İnşallah, İnşallah sevilen kullardan oluruz. Yatağına yatıyorsun. Kalkacağını bilir misin? Bilemezsin.
Bizim bir dostumuz benden kırk gün büyüktü. Hafızdı, çok güzel bir insandı. Trabzon'da emekli bir imamdı. Hanımına demiş ki, ben biraz istirahat edeyim. Sabah namazından sonra sen kahvaltıyı hazırladın mı? Beni çağırırsın. Kadın da kahvaltıyı hazırlayınca, Hafız Efendi, Hafız Efendi, ne kodun ne bulasın. Hafız Efendi, mana alemine uçmuş gitmiş. Bizim de ne kadar sermayemiz var arkada, ne kadar nefesimiz var. Ya öyleyse hazır ol vaktine. Yatağına oturduğun zaman estağfurullah, tövbe ya Rabbi. Bir müddet ta'lem ennehu la ilahe illallah. Allah, Allah, Allah zikir yap. Sonra estağfurullah, tövbe ya Rabbi de. Ve semtuhu tesbihun. Abdestli yatağına yattın. Zikrullah yaptın. Estağfurullah dedin. Her nefesin zikrullah olarak defterine geçer. Ve semtuhu tesbihun ve duauhu müstecabun. Duan kabul olur. Ve zenbuhu mağfurun. Günahların affolur. Allah cümlemizi iyiler zümresine ilhak eylesin. Biz bu ziraathanede ne kadar kalacağız? Çok kalacak değiliz. Gidiyoruz. İzmir'e geldim, imam oldum. Genciz. Bir cemiyete gidiyoruz, bir ilim cemiyetlerine. En arkada oturuyoruz böyle. Baş tarafta oturanlara bakıyorum, imreniyorum. Bunlar hoca efendiler, maşallah sohbet ederler, konuşurlar. İmreniyorum. Ya biz ne zaman buraya geleceğiz? Hiç anlamadan, hiç anlamadan hemen gelmişim oraya. Yahu biraz acele oldu dersin. Ömürler şarap çekimi gibi gidiyor. Geldik oraya.
Baktım orada eskilerden bir tane kalmamış. Salih Efendi İzmir'in mana direği, Ali Efendi, Mehmet Efendiler, muhterem alimler, kamiller, büyük insanlar hep birer birer akmış gitmiş. Biz de dedik şu ömür bitecek neredeyse, bitmiş yahut bitiyor. Bir Konya'ya gideyim de dostlarımı bir seyredeyim, bir ziyaret edeyim. Yaş seksen dörtten gidiyor. Ya bakıyorum o cemiyetlere bazen alıyorlar beni, gidiyorum, diyorum, bakıyorum, ee, nerede benim o eski saygı elini öptüklerim, saygı gösterdiklerim dostlar birer birer çekilmişler. Öyleyse zannetme ki arkada çok zaman vardır. Tevbe istiğfarla yat. Estağfurullah tevbe ya Rabbi. Yahu bu Ahmet Efendi vefat etmiş, bunu nasıl bilirsiniz?
Allah rahmet eylesin.
Aman ya Rabbi. Allah şefaatine nail eylesin. Ruhu şad olsun. Hep birden iyiliğine şehadet eder misiniz? Allah rahmet etsin. Şehadet ederiz. Ya. Bekleme ki hoca gelsin de senin için komşudan helallik alsın. Sen komşuya da hakkını bana helal ettin mi? Ben yarın öleceğim yahut bugün. İyiliğime şehadet eder misin? Tabutuma el tutar beni musallada namazımı, cenaze namazıma gelir misin? Yahu niye böyle acıklı konuşuyorsun? Bu genç bunlar hep maşallah maşallah. Ama bu gençlik öyle akıp gidiyor ki hazır ol vaktine, dikkat et, hamd et, şükret. Allah'ı çok sevdiğini Allah'ın kulağına söyle. Ya Hacı Baba sen şaşırdın. Allah'ın kulağı mı var? Nasıl duyacak? Ya'lemü's sirre vel hafiyyat. Kulum ben kalbinizden geçeni bilirim. Ve işidullahi alâ mâ fî kalbi. Kalbinize şahidim. Ben sizi yakmak için değil, sevmek için yaratmışım.
Ya Allah sevgisi cihani değer, alemleri değer. Sevelim, emrine itaat edelim. Bir sıkıntımız oldu mu dua edelim, ondan isteyelim. Siyasilere koşmayalım, Allah'a koşalım. E nerede bulalım? O sende iken sen onu gayri de arama yahu. O sendedir de gözün görür. Babandan çekildi de hemen gittin babanı gömdün toprağa. Size demiyorum, bu Hacı Mehmet'e diyorum. Bu Hakim Mehmet'e. Babası benim dostum mu değil. Gömmüşler toprağa. E Hacı Baba sen babanı gömmedin mi? Maalesef. Hep öyle. Ben de size diyorum ki gidiyoruz. Ama Allah yolunda öldü mü bir kimse ona sakın ha öldü demeyin. Zikren kesira, çok zikredin. Tefekkür edin. Bugün sağ kolundaki meleğe bir şey yazdırdın mı? Bir yetimin başını okşadın mı? Bir acı doyurdun mu? Hep cebine, hep cebine değil yahu. Allah rızası için vereceksin. Allah rızası için. Allah birine on veriyor. Ya Ramazan'da onun hesabı yok. Onun için ben de can dostlar, sizin hep abdestli olduğunuza şahitlik ediyorum. Tebrik ederim sizi. Dikkat edin, dikkat edin. Leyin şekertüm le ezidennekum. Çok şükredelim, hamd edelim. Anneye babaya itaat edelim. Komşunun halini soralım. Hala, teyze, amca, dayı, zevil erhamımızı ziyaret edip onların duasını alalım. Gelin dostlar, işte geldik gidiyoruz. Öğretmen Hüseyin Efendi'ye ilk tanıdığım zaman o saçlar simsiyah, gözler yakışıklı bir delikanlı. Şimdi emekli olmuş ya. Biz de, biz de öyleyse mezradayız. Geleceğimizi burada hazırlayacağız. Allah bu cemaate razı olduğu iyilikleri versin.
Anne baba duası almaya gayret edelim. Onlar öldüler. Ha, daha çok duasını alırsın. Duasını alırsın. Ruhları şad olsun. Onlar için Kur'an oku. Onlar için bir yetimi, bir fakiri sevindir. Ya Resulallah, insanların hayırlısı kimdir? Hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanlara iyilik eden. İyilikte yarışalım. İyilik edelim. Siz namazın önemini idrak etseydiniz, namazdan çıkamazdınız. Beş vakit namaz değil, namazı kılmak Allah'ı sevmek manasına gelir. Sevmek manasına, seviyorum. Ha, ne mutlu. Allah'ı severim diyenlere söyle ya Muhammed. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed. Allah'ı severim diyenlere söyle, sana tabi olsunlar. Hazreti Muhammed'i tanıyacaksın. Emrine itaat edeceksin. Ve mâ tâkumur rasûlü fehuzuhu. Terafi neyi alın dediyse onu alacaksın. Muhammedi melamet. Neyi terk edin dediyse onu terk edin. Dostlarım, biz iyilikte yarışalım. Tatlı dilde yarışalım. Bir farz olan bir vakit namazın yerini hiçbir şey doldurmaz. Hiçbir şey doldurmaz. Bir kocaman bir cami yapsan, ikinci defa haca gideceksin, doldurmaz. Namaz kılmakla çok büyük şey kazanıyorsun. Namazı terk etmekle